Aa.
Ay bu neymiş burası?
Yavuz abi geldi. Sen ne yapıyorsun burada ya? Hayırdır? Sen de mi düştün buraya?
Of. Düştün mü? Düştün. O ne biçim kelime? Sen neler, nasıl konuşuyorsun? Hapishane mi burası?
Hayır hapishane değil de yani buraya geldiğine göre vardır bir dert demek ki. Ne oldu? Derdin nedir? Hayırdır?
Şimdi şey, ben bu sabah bütün cesaretimi topladım.
Ha?
Kızla konuşmaya gittim.
Evet.
Hangi kızla?
Hangi kız mı?
Dedi Allah aşkına bir dur ya, bir dur ya. Evet.
Neyse ben gittim cesaretimi topladım, konuşmaya başladık.
Evet.
Ortamda ısınmaya başladı yavaş yavaş. Kız bana gülmeye başladı. Oldu mu ben sempatik oğlan?
Ne diyorsun ya?
Anladın mı? Of! Mis gibiydi.
E çok iyi.
Erdal abi geldi.
Oh baby. Ee, anladım. Aa, tam tam anlatma. Af, anlatma gerisini. Ne oldu? Mahvettim her şeyi.
Her şeyi mahvetti. Döner bıçağıyla beni kovalamaya başladı. Bu ha döner bıçağıyla kızın yanında döndü bana.
Döner mi bıçağıyla?
Bu herif dedi, genç kızlara şiir okuyup onları kandırıyor dedi.
Ey Allah. Ka Pis herif be.
Allah kahretsin onu ya. Bir şey diyeceğim, ben ne yapacağım?
Abi ne yapacaksın biliyor musun? Öncelikle üzmeyeceksin kendini. Canını sıkmayacaksın. Efendim? Ha, çok pardon dede. Tabii adama bir şey ikram etmeye gittim. O zaman bir şey içer misin?
Burada bölüm oluyor ya.
Ya bir çay söyleyeyim.
Ha çay içerim sıcak.
Çay söyleyeyim. Çay mı içeceksin?
Çay çay.
Aksakal gitmişken bana da yiyecek bir şeyler getir. Vallahi midem kazındı için masayı yiyeceğim neredeyse ya.
Ha, bir şey yiyor musun peki?
Zahmet olmasa çift kaşarlı, yağsız.
Değil. Dedem iki çay, bir çift kaşarlı yağsız, bir de kepek ekmeğine beyaz peynir, domates basıyorsun. Ee, iki de sakız alırsak onu iş yaparız.
Emredersiniz, yanında çomak kraker de ister misiniz? Ya burada karışmayın bari işime be. Çekilin şöyle, çekilin. Yavuz evladım, sen de dert etme, üzülme bu kadar.
Eyvallah dedi.
Tamam, peki sen ne yaptın? Kızın adını öğrenebildin mi?
Kızın adını nereden öğreneceğim? Biz daha o aşamaya gelmedik dede ya.
Aa, işte şimdi o aşamadasın.
Gerçekten mi?
Evet, ilk iş kızın adını öğreneceksin.
Ne yapacağız?
Ne oluyor ya? Hırsız var! Hırsız! Hırsız! Yardım edin! Hırsız var! Hayırdır? Ne iş?
Hayır hayır. Çok güzel ismin var ya. Vallahi çok güzel. Benimki mesela Yavuz. Ya bırak git Allah aşkına dede. Ya bu mu plan bu mu?
Yep.
Yep mi?
Cep dedi cep. Cebini alabildin mi kızın dedi.
Cebi nereden al? Ya dede ben hiç seni böyle ummazdım abi. Şuraya geldim bir, bir sorunuma çare bulmaya. Sen diyor Yavuz zaten hırsız. Tabii gidecek kızın çantasını çalacak, cüzdanını çıkaracak, bakacak ismini öyle öğrenecek. Te sen buraya gelmişsin bu kadar senden beklemiyordum bunu. Vallahi ben senin şu anda ne çektiğini çok iyi anlıyorum.
İşte gör hallerimi bir gör ya.
Vallahi gördüm hallerini. Hele hele o yastıkla konuşman hiç saçma sapan gelmemeye başladı bana. Bence gidip ona konuşalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, yastık mı?
Ona soralım gidip o sor.
Hop hop, bir dakika, yastıkla konuşmuyor. Yastık ne? Ne, ne yastığı?
Yastık demiyor, kastık dedi. Çok kasmadık mı burada dedi.
Ha.
Çölün ortasında böyle o kadar kasmadık mı dedi.
Kasık dedim.
Ne yapıyoruz burada dedi ya. Allah çölünde ne yapıyoruz biz dedi ya.
Gidelim çözelim dedi.
Kalkalım yürüyelim gidelim dedi. Ne yapıyoruz ki burada dedi. İyice anlattı. Biz acaba dedi şu anda sana sokakta mıyız? Konuş konuş.
Evet.
Buzun ortasında.
Evet.
Kim bilir ne kokuyor böyle üstümden. Kim bilir ne yapıyorum ben sana şu an.
Aa.
Ya da sen mi bana yapıyorsun acaba? Bir tuhaf bir pozisyonumuz var.
Ben de kızın evinin önündeyim. Katalitik var yanımda, yanıyor cayır cayır. Oh, soğuktayım.
Donup ölmüyorum sokaklarda.
Bir dakika, bir dakika, lafı karıştırmayın. Bu yastık ne? Onu anlatın bana.
Yastık dediğin ne? Yastık değil ya. Ya böyle bir şey yani. Kırlent mi ne diyorlarmış? Ondan böyle tık. Yani ciddiye alınacak bir şey değil ya zaten. Çay getireyim mi? Isınır birazcık.
Hayır.